Arkadaşlar.
Değil mi? Avan mı sandı, başın mı döndü, yoksa gücüm ayları geçti mi? Avan mı sandı, başın mı döndü, yoksa gücüm ayları geçti mi? Neredeydi paraları söyle, söyle. Neredeydin dolarları söyle, söyle. Neredeydin euroları söyle. Boğazında kalsın, boğazında kalsın. Neredeydi paraları söyle, söyle. Neredeydi? Neredeydi paraları söyle.
Padişahım hoş geldiniz.
Hoş buldum gönlümün prensesi. Arkadaşlar şimdi altın takma törenine geçeliyoruz.
Beni cilveli gözler boş bakar oldu, kahrettin beni. Kimlere uydun, kimlere uydun, nasıl inandın?
Elleri boş ver, bende yalan yok. Senin, senin, senin ya.
Lafımı olur, daracına vur beni, sözümü olur. Yedi düvele sor beni, yetti canıma yeter ki anla sevdalardayım. Lafım
Karıcığım, benimle evlenir misin?
Evet. Sonsuz aşka.
Bağırıyoruz. Hadi gel. Evet. Takı töreninize geçelim.
Ki anla sevdalardayım. Lafımı olur, dar ağacına vur beni, sözümü olur. Yedi düvele sor beni, yetti canıma yeter ki anla sevdalardayım. Lafımı olur, dar ağacına vur beni, sözümü olur. Yedi düvele sor beni, yetti canıma yeter ki anla sevdalardayım.
Artık törenimize hepiniz hoş geldiniz.
Alkış.
Hemen biz sadece elçiler olarak takacağız. Öbür komşular falan takmayacak. Bunları bir ortaya alalım. Bizimkiler gelsin ilk önce. Durun bir ilk hemen altınlarımızı alıp geliyorum.
Arkadaşlar.
Aziz Allah.
Allah.
Ezan okunuyor. Bu kadar videomuzun sonuna geldik.
Geldik. Abone olmayı, like atmayı unutmayın benim kanalıma.
Olmayı ve like atmayı unutmayın. Bugün sizce ne yaptık?
Arkadaşlar yarın çok şaşıracaksınız.
Yorumlarınızı bekliyoruz.
Ben hamileyim. Evet arkadaşlar, ben hamileyim. Aa, suyum. Aa,
Ne oluyor, ne oluyor? Ne oluyor kardeşime? Kardeşime ne oluyor? Tut şunları, tutun, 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 ne oluyor?
aa, suyum geldi.
Kardeş, hastaneye gidelim, hastaneye. Allah'ım. Gel, geldim. Doktor hanım yetişin. Geldim, geldim. Ay bebeği doğurmuş önceden ya. Ay alın lütfen bebeğinizi.
Teşekkürler.
Hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkürler. Bebek var, ne zıplatıyorsun?
Hayır ya, bebek tutmasın. Bebek doğacak.
Arkadaşlar ilk defa bebek doğurdum. İki tane kızım oluyor. Ay daha dur, şey kardeşim yok, ben niye öyle yaptım?
Evet.
Yani Adını ne koyacağımı bilmiyorum ama ben buldum adını. Düşünüyorum şu an.
Arkadaşlar yorumları yazın, ne adı koyayım.
Ay çok güzel.
Ne ad koyayım? Hemen yazın.
Evet şimdi.
Ve hemen bekliyoruz yorumlarınızı. Görüşmek üzere, videomuzun sonuna geldik. Altına attım gitti.
Evet.
Hoppa. Ülkücüm ne demek istersin?
Çok
Evliliğin nasıl geçiyor yani? Takı töreni nasıl geçiyor?
iyi. Çok iyi. Hem ben çok iyiyim. Siz nasılsınız?
Biz de Allah'a şükür çok iyiyiz. Görüşmek üzere arkadaşlar.
Bay bay.
Bye.